Herkese merhabalar. Tabii bu tür etkinliklerin genellikle böyle başta sıkıcı bir teşekkür faslı olur. Bu kısım bana kaldığı için özür dileyerek bu kısmı tamamlamak istiyorum öncelikle izninizle. Tabii bu 75 günlük bir emeğin sonucunda ortaya çıkan etkinlik ve bu etkinlikte teşekkür hak eden birçok isim ve arkadaşım var. O yüzden de bu kısmı birazcık keyifle de yapıyor olacağım, emin olabilirsiniz. Öncelikle tabii bu etkinliğin hayata geçmesinde büyük emekleri olan sponsorlarımız Huawei ve Partner EGS'ye, stratejik partnerlerimiz EDİDER ve Harvard Business Review Türkiye'ye, İlk günden itibaren etkinliğin şekillenmesine gerçekten çok büyük katkı koyan sevgili değerli derneklerimiz EDSİS, ETD, EÜD, GÜNDER ve TÜREB derneklerimize, başkanlarına ve genel sekreterlerine, bugün bizlerle çok değerli bilgileri paylaşacak olan kıymetli panelistlerimize ve bugün hem salonda hem de ekran başında da şu an online olarak bizleri izleyen bütün izleyicilerimize çok teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca ilk günden itibaren desteklerini esirgemeyen ve bugün bizlerle birlikte olan Huawei Türkiye ve Avrupa üst yönetimine de tekrar teşekkür ederek başlamak istiyorum. Enerji depolama sistemleri ilgili konuyu birçok açıdan ele almak mümkün ama zaten bugün iki panelimizde çok kıymetli konuşmacılarımız bunları hem paylaşacak hem de tartışıyor olacağız. O yüzden bu kısımlara çok girmeden giriş faslını geçmek isterim. Son dönemde düzenleyici kurumlarımız ve ilgili kuruluşlarımız bazı alanlarda düzenlemeler yaptı ve bu düzenlemeler bizim hani regülasyonun inovasyonun önünde mi arkasında mı tartışmasında Türkiye'de bazı alanlarda özellikle elektrikli araç şarj altyapısı, enerji depolama sistemleri gibi alanlarda regülasyonun, inovasyonun ve pazarın önünde gittiğini gördük. Bu bizi ziyadesiyle mutlu etti. Bazen şaşırtmadı değil, şaşırıyoruz da zaman zaman ama böyle bir şaşkınlıkla mutluluk arasında gidip geliyoruz. Enerji depolama özelinde çıkan yasal düzenlemeler belki de ülkede son dönemde tanık olmadığımız veya örneğine az rastladığımız şekilde sektörde bir heyecan yarattı. Sektörümüzün duayenleri genellikle bunu 2007 1 Kasım tarihine çok benzettiler. Ve bu da aslında şuna sebep oldu, bu hareketlilik ve bu heyecan. Aslında belki daha sıfır noktasında olan bir pazarda bir firma yakında ortaya çıkacak olan o olası fırsatları farklı cephelerden değerlendirerek tırnak içindeki o güne hazırlık yapmak için bir telaşa girdiler. Biz de tam da aslında o biraz önceki söylediğim çerçevede hareket ediyoruz elbette. Lakin tabii işin şöyle bir tarafı da var. Bütün büyük dönüşümler beraberinde fırsatları taşıdığı gibi problemleri ve riskleri de taşıyor. Ve aslına bakarsanız enerji depolama özelinde baktığımızda da bu tam da şu an böyle oluyor. Önümüzde bir fırsat olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Dünyanın bu taraftaki gidişine bakıyoruz. Ama beraberinde de hem yapısal hem ülke anlamında hem de belki sektörel olarak bir takım problemlerimiz var. Bu problemler de beraberinde bir takım riskleri getiriyor.
Aslında işte tam bu noktada teknik, idari, belki ekonomik problemleri çözebilmek ve bugün olası gördüğümüz bu fırsatları ete kemiğe büründürebilmek için de sektör olarak birlikte paylaşmanın ve bu dönüşümün bir parçası olmanın gerekliliğinde çok farkındayız. Ve ben eminim ki bugün tam da işte bunun için buradayız, aslında hep birlikteyiz. Sayın katılımcılar, bugün iki tane panelimiz var. Çok değerli 9 konuşmacımız var. İlk panelimizde EDİDER Genel Başkanımız Sayın Elif Düşmeztek Hanımefendi'nin, ikinci panelde benim kolaylaştırıcı olarak yer alacağım bu iki panelimizde enerji depolama sistemlerini farklı açılarla değerlendiriyor olacağız. Enerji depolama sistemlerinin Türkiye'de ve dünyadaki bugününü ve geleceğini, yeni iş modellerini ve bu iş modellerinin önündeki bariyerleri ve belki de fırsatları hem teknolojik hem de piyasa koşullarında ve piyasa çerçevesinde değerlendireceğiz ve tartışıyor olacağız. Yenilenebilir enerjinin entegrasyonu ve aslında yaygın elektrifikasyonla birlikte çok hızlı bir enerji dönüşüm sürecinin içerisindeyiz. Ve bu dönüşümde aslında enerji depolama sistemlerinde yolun çok başındayız ve bu sektörün sağlıklı büyüyebilmesi noktasında doğru adımları da ancak tartışarak ve paylaşarak aslında atabileceğimizin çok da farkındayız. Tam da bu nedenle umarım bugün hepimiz bu salonda ve ekran başındaki izleyicilerimiz birbirimizden çok şey öğreneceğiz, paylaşacağız ve bugün bu salondan çıkarken heybemize hepimiz birer yeni fikir, yeni bir ufuk, yeni bir bilgiyle çıkıyor olacağız ve umarım ki sizler de bugün bu salonda olan hem de ekran başındaki izleyicilerimiz de keyifli ve verimli etkinliği birlikte icra etmiş olacağız. Katılımınız için hepinize çok çok tekrar teşekkür ediyorum efendim. Sürçülisan edersek de lütfen affola. Tekrar hoş geldiniz, teşekkür ediyorum.